Efendim son devrin büyük fen ve din alimlerinden Hüseyin Hilmi hocamız dokuz ay kadar Türkiye Hastanesi'nde yattılar. Kendileri bin dokuz yüz on bir doğumlu ve iki bin bir yılında doksan senelik miladi ömür, hicri kameri olarak doksan üç seneye tekabül eder. doksan senelik bir ömür geçirdiler. Ee, vefatlarından iki bin bir yılında vefatlarından on on beş gün evvel emekli Topçu Albay Tokat Erbaalı TACEV, Fahrettin Taci Eğitim Vakfı Mütevelliyet Başkanı, Türkiye Gazetesi eski reklam müdürlerinden, e, Yalova Evleri Satış Müdürlerinden, e, Türkiye Takvim Müdürlerinden, İhlas Holding'de pek çok kıymetli hizmetler yapmış olan değerli bir abimizle merhum Hüseyin Hilmi hocamızı ziyarete gittik hastanede. Kabul buyurdular. Efendim ellerini öptük. Maşallah o yaşlarında gayet zindeydiler. Hafızaları çok muazzam yerindeydi. Bize bütün hayatlarını, hatta evliliklerini anlattılar efendim. Ben şimdi burada e, evlilikle ilgili buyurduklarını arz edeyim. Sonra da kendilerinden şöyle ana hatlarıyla birkaç kelime bahsetmeye çalışalım. Onlar tabii e, ana hatlarıyla hayatlarını anlattılar. Genel e, olarak, umumi olarak anlattılar. Biz biraz detaylara da girelim. E, tafsilat da verelim. E, efendim teferruata da girmiş olalım. E, evliliklerini anlatırlarken efendim dediler. O zaman tabii yirmi dokuz yaşlarında imişler. Ben Efendi Hazretlerine, Efendi Hazretleri dedikleri kendilerinden on dört sene ilim ve feyiz aldıkları Darülfünun müderrislerinden Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri, son dönemin en büyük alimlerinden ve velilerinden. Sefinetül Evliya isimli kitapta hayatlar uzunca anlatılıyor. Başka kaynaklarda da var.
E, bendeniz Esenler Belediyesi'nin Anadolu'yu Mayalayanlar programında e, bir saat onun hakkında konferans verdim. Burç F M'de konuşma yaptık. T G R T F M'de efendim konuşma yaptık. E, T G R T televizyonunda konuşma yaptık. E, yine Semerkant T V'de konuşma yaptım. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri ile ilgili e, çeşitli vesilelerle böyle konuşmalarımız oldu. Vaazlarımızda, sohbetlerimizde, derslerimizde de ondan bahsettik. İşte ben dediler Efendi Hazretlerine o zat Darülfünun'da böyle resmi görevler yaptığı gibi ayrıca Kaşgari Dergahı'nda, Beyoğlu e, Hüseyin Ağa Camii'nde, Bayezid Camii'nde, e, Yeni Cami'de, Eyüp Sultan Camii'nde, e, daha birçok camide efendim vaaz-ı nasihatler, sohbetler yapmış bir zattır. İşte merhum Hüseyin Hilmi hocamız, ben Efendi Hazretlerine yirmi dokuz yaşındayken efendim ben evlenmek istiyorum dedim. Bana ciddi misin buyurdular. Evet efendim dedim. Peki kiminle evlenmek istiyorsun buyurdular. Efendim siz kimi tensip buyurursanız ben onunla evlenirim dedim. Peki Karamürsel Kumaş Fabrikası Müdürü Yusuf Diya Akışık Efendi'yi bana çağır gel buyurmuşlar. Gittim efendim dediler. Kendilerini ziyaret ettim. Ve Efendi Hazretleri sizi çağırıyor efendim dedim. Hayrola, ne için dediler. Efendim ben de utandım. Bilmiyorum dedim buyurdular. Gelmişler Efendi Hazretlerinin huzurlarına. O zaman kerimeleri Nefise Siret Hanımefendi, daha yaş itibariyle küçükler, on dört yaşlarında falan. Buyurmuşlar ki senin kerimen Nefise Siret benim hem kızım hem gelinim. Yani merhum Hüseyin Hilmi hocamızı da manevi evlatlığa almış gibi oluyorlar bu sözleriyle, hem kızım hem gelinim. Hatta onunla ilgili biz mübarek hocamızdan şu ifadeyi de duymuştuk. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri bizim hanım hakkında Hasene-i Suret, Nefise-i Siret, e, Nefise Siret hanımefendinin rü'yet-i aliyesiyle müşerref olan zevat-ı kiram çok bahtiyardırlar. Yüzü güzel, sireti, yaşayışı güzel. Nefise Siret hanımefendinin rü'yet-i aliyesiyle müşerref olan zevat-ı kiram, onu gören kıymetli zatlar çok bahtiyardırlar. Mesut ve bahtiyardırlar, mutludurlar. Ve Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri Yusuf Ziya Efendi'den kerimelerini Hüseyin Hilmi hocamız için istemişler. Efendi Hazretleri, kız benim değil sizin demişler. Efendi Hazretleri de Hüseyin Hilmi Efendi'ye senin kızı verelim buyurmuşlar. Başüstüne efendim, nasıl tensip buyurursanız demiş. Ama efendim kızımız henüz küçük. Biz bir hazırlık yapalım. Düğün hazırlıkları, e, nişan, nikah hazırlıkları yapalım deyip biraz mühlet istemişler. Fakat Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri, yani benim kanaatime göre Hüseyin Hilmi Efendi o kadar bekleyemez buyurmuşlar. Efendim siz nasıl tensip buyurursanız demişler. Böyle büyüklerin sözünü dinlemek çok önemli tabii efendim. Ve Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri Hüseyin Hilmi Efendi ile Nefise Siret Hanımefendi'nin arasında nikahı da kıymışlar. Hatta on bir reşat altını lira mehri müeccel tespit etmişler. İşte vefatlarından on on beş gün evvel Türkiye Hastanesi'nde yatan mübarek hocamız, o dokuz ay kadar yattığını az evvel ifade ettim. E, vefatlarından önce maşallah hafızaları, zekaları böyle pırıl pırıldı. Sanki dünkü hadiseleri anlatır gibi pek çok şeyi bize anlatmışlardı.
E, bu vesileyle e, bendeniz e, rahmetli Hüseyin Hilmi hocamızdan biraz bahsetmek isterim. Hüseyin Hilmi Efendi beş yaşında, bin dokuz yüz on altı yılında, bin dokuz yüz on bir doğumlu ya, Eyüp Camii ile Bostan İskelesi arasındaki Mihrişah Sultan İlk Mektebi'ne başladı. Burada Kur'an-ı Kerim'i hatmetti. bin dokuz yüz yirmi dört senesinde aynı yerdeki Reşadiye Numune Mektebi'ni birincilikle bitirdi. O sene Konya'dan İstanbul'a getirilmiş olan Halıcıoğlu Askeri Lisesi giriş imtihanlarını pek iyi dereceyle kazandı ve ikinci sınıfa da birincilikle geçti. Yani okullarda hiç ikinciliği yok efendim, hep birinci. Her sene takdirler alarak bin dokuz yüz yirmi dokuzda askeri liseyi birincilikle bitirdi ve askeri tıbbiye mektebine seçildi. Derslerindeki çalışkanlığı ve üstün istidadı hocalarının dikkatini çekiyordu. Onun hayatında son derece mühim, çok önemli bir dönüm noktası vardır. Lisede okurken birkaç sene önce beraber oruç tuttuğu, namaz kıldığı arkadaşları maalesef iftiralara aldanarak ibadetten vazgeçmişlerdi. Namaz kılan ve oruç tutan bir tek kendisi kalmıştı. Böyle yalnız kalmak kendisini çok üzmüştü. on sekiz yaşında lise son sınıf talebesiyken, yani bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinin yirmi yedi Ramazan gecesi, Kadir Gecesi'nde okul bahçesinde Ya Rabbi sana inanıyorum, seni ve peygamberlerini seviyorum, İslam bilgilerini öğrenmek istiyorum, beni din düşmanlarına aldanmaktan koru diye yalvarmıştır. Allah-u Teala bu masum ve halis duasını kabul buyurmuştur. İşte bu hadise onun hayatında çok mühim bir kilometre taşı teşkil eder. Çünkü din bilgilerinde derin alim ve tasavvuf marifetlerinde kamil ve mükemmel bir zat olan kerametler hazinesi, harikalar sahibi, ilim deryası Seyyid Abdülhakim Arvasi rahmetullahi aleyh önce rüyada sonra camide karşısına çıkmış ve onu kendisine çekmiştir. Adeta hocamız ona aşık olmuştur. O derece muhabbet etmiştir. O büyük zata talebe olmuş. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar on dört sene kendilerinden ilim ve feyiz almıştır.
Abdülhakim Efendi Kuddise Sirruh kendisine önce Türkçe kitaplar, birkaç ay sonra da Arabi ve Farisi dersler okutmuştur. Emsile, Avamil, Semai Mastarlar, Emali Kasidesi, Mevlana Halid Divanı, İsaguji denilen mantık kitabını ezberletmiştir. Hüseyin Hilmi Işık Efendi, İlim Güneşi Abdülhakim Efendi'nin vefatından sonra Büyük Mahdum Mükerremi, Üsküdar sonra Kadıköy Müftisi Faziletli Seyyid Ahmet Mekki Efendi'nin halkayı tedrisine kabul buyurulmuştur. Büyük bir şefkat ve meharet ile kendisine tefsir, hadis, fıkıh, ma'kul ve menkul ilimler, usul ve furu ilimlerini talim buyurup onu yirmi yedi Ramazanül Mübarek bin üç yüz yetmiş üç miladi bin dokuz yüz elli üç Pazar günü icazet-i mutlaka ile umumi olarak tedrise mezun eylemiştir. Kitaplarda bu icazeti var. İnternette de mevcut. Hüseyin Hilmi Efendi Tıbbiye Mektebi'nde ikinci sınıfa birincilikle geçti. Kemik vizesini vermiş, kadavra üzerinde çalışma zamanı gelmişti. O hafta Eyüp'e gitti. Abdülhakim Efendi ile bahçede baş başa otururlarken sen doktor olma, eczacılığa naklet. Çok iyi olur buyurdu. Hilmi Efendi, efendim ben sınıfın birincisiyim, eczacılığa geçmek için izin vermezler deyince sen istida, dilekçe ver. Allahu Teala inşallah nasip eder buyurdu. Hatta bunu kendileri anlatırlarken bizzat ağızlarından dinledik. Efendim biz nasıl oldu, oldu da Efendi Hazretlerine böyle cevap verdik. Yani bir nevi itiraz gibi. Dilekçelerden, yazışmalardan sonra Hilmi Efendi Eczacı Mektebi'nin ikinci sınıfına geçti. Abdülhakim Efendi'nin emriyle Paris'te çıkan Le Matin gazetesine abone olup, Le Matin Fransızca sabah demek efendim. Fransızcasını ilerletti. Eczacı Mektebi'ni, Eczacı Fakültesini birincilikle bitirip askeri eczacı oldu. Sonra Gülhane Hastanesi'nde bir senelik stajını birincilikle bitirip ilk önce üsteğmen olarak askeri tıbbiye mektebine müzakereci tayin edildi.
Bu arada yine hocasının emriyle kimya yüksek mühendisliğini, kimya fakültesini okumaya başladı. Sahalarında büyük ihtisaslar olan yüksek matematikçi von Mises'ten yüksek matematik, mekanik profesörü Prager'den mekanik, fizikçi Dember'den fizik, teknik kimyacı Goss'tan teknik kimya okudu. Kimya profesörü Arndt'ın yanında çalıştığı onun takdirlerini kazandı. Arndt'ın yanında altı ay travay yapıp fenil siyan nitrometen, metan, nitron esteri cisminin sentezini yaptı ve formülünü tespit etti. Bu başarısından dolayı çok tebrikler almıştır. Efendim, gördüğünüz gibi hocaları dünya çapında büyük insanlar. Dünyada ilk olan bu başarılı travayı İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi mecmuasında bin dokuz yüz otuz yedi ve Almanya'da çıkan Zentral Bilat Kimya kitabının bin dokuz yüz otuz yedi tarih ve ikinci cildinde Hüseyin Hilmi Işık, Fritz Arndt Lot Löwe isminde yazılıdır. Hüseyin Hilmi Işık Efendi bin dokuz yüz otuz altı senesi sonunda bir Taksim bir sayılı Kimya Yüksek Mühendisi diplomasını aldı. O sene Türkiye'de ilk kimya yüksek mühendisi olduğu günlük gazetelerde yazıldı. Bu başarısından dolayı askeri kimya sınıfına geçirilerek Ankara Mamak'ta zehirli gazlar kimyageri yapıldı. Burada on bir sene kalıp Auer Fabrikası Genel Direktörü Merzbacher ve kimya doktoru Goldstein ve optik mütehassısı Neumann ile yıllarca çalıştı. Bunlardan Almanca'da öğrendi. Harp gazları mütehassısı oldu ve başarılı hizmetler gördü. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bin dokuz yüz otuz altı ila bin dokuz yüz kırk yedi yıllar arasında on bir sene Ankara'da kaldıktan sonra bin dokuz yüz kırk yedi yılında Bursa Askeri Lisesi'nde kimya muallimi, daha sonra öğretim müdürü oldu. Bursa, Kuleli ve Erzincan Askeri Liselerinde uzun seneler kimya okutarak yüzlerce subaya hocalık yapmış, çok kıymetli insanlar yetiştirmiştir.
bin dokuz yüz altmışta kıdemli albay olarak, hatta paşa rütbesiyle emekli olduktan sonra İstanbul'da Vefa Lisesi'nde, Fatih İmam Hatip Okulu'nda, Cihaloğlu ve Bakırköy Sanat Enstitülerinde matematik ve kimya hocalığı yapıp çok sayıda imanlı genç yetiştirmiştir. Efendim, matematik ve kimya derslerine girmelerine rağmen o derslerde dini konuları da anlatmışlardır çokça. O gençlerden önemli bir kısmı bugün devlet ve hükümet kademelerinde hizmet etmektedirler. bin dokuz yüz altmış iki senesinde Yeşilköy'de Merkez Eczahanesi'ni satın aldı. Sahip ve mesul müdür olarak uzun seneler halkın sıhhatine de hizmet etti. Efendim, görüyorsunuz, hem kimya yüksek mühendisi, hem eczacı, hem efendim askeri okullarda okumuş, e, çalıştığı yerlerde e, değerli ilim adamlarından, Almanya'dan Türkiye'ye gelen ilim adamlarından efendim istifade etmiştir. E, başta tam İlmihal Saadet-i Ebediye kitabı olmak üzere on dört Türkçe ve bunların tercüme olan diğer dillerdeki diğer dillerde pek çok kitabı vardır. Hakikat Kitabevi'nde kendi hazırladığı altmış Arabi, yirmi beş Farisi ve on dört Türkçe ve bunlardan tercüme ettirdiği Fransızca, İngilizce, Almanca, Rusça, Arnavutça ve diğer dillerdeki kitapların miktarı otuz beş dilde üç yüz elli kitaptır. Hakikat Kitabevi'nin bastırdığı kitaplar her tarafa dağıtıl-, dağılmaktadır. İnternet vasıtasıyla de bütün dünyada okunmaktadır. Balın kıymetli bir gıda olması birçok çiçekten toplanarak hazırlanmasından ileri gelmektedir. Saadet-i Ebediye de buna benzer. Nakli esas aldığı ve içinde şahsi düşünce olmadığı için kıymetlidir. Yüzlerce kıymetli eserden hazırlanmıştır. Ben kaynaklarını saydım, bin otuz dört kaynak zikrediliyor efendim. Bütün bilgilerin referansları gösterilmiştir. Kendisi daima şimdiki bazı ilim ve din adamları maalesef nakli konuşmuyorlar. Akli de konuşmuyorlar. Haddi zatında akıl da kıymetlidir. Ama indi konuşuyorlar. Yani nefsi konuşuyorlar. Hevai nefisten konuşuyorlar. Sözünü söylerdi. Böylece dinimizde nakle verilen değeri vurgulardı.
Tam İlmi Saadet-i Ebediye kitabında bu kitabı baştan sona dikkatlice okuyan kimse dinimizin bütün emir ve yasaklarını öğrenir, dinimiz hakkında doğru ve yeterli bilgiye sahip olur. Her Müslümanın dinimizi çok iyi bilmesi şarttır. İslam alimleri dinini bilmeyenin dini yok demektir demişlerdir. bin iki yüz kırk sekiz sayfalık bu dev eseri her Müslüman okuyup çoluk çocuğuna da okutması gerekir. Başucu kitabı yapılacak en güzel hediye, en güzel mirastır. Efendim yüz elli baskı yapmıştır. Yani ben bir akademisyenim. Üniversitelerde yıllarca bulundum, vazife yaptım. Yani yüz elli defa bir kitabın basılması, basılması çok nadirdir, hatta enderdir. Eserin İngilizce tercümesi yapılmıştır. Endless Bliss ismi verilmiş ve Hakikat Kitabevi tarafından beş cilt olarak bastırılmıştır. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin oğlu, derin alim Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh, Saadet-i Ebediye kitabına yazdığı takrizde şöyle söylemektedir. Asrımızın fadıllarından, faziletli insanlarından, zamanımızın bir tanesini yazmış olduğu Saadet-i Ebediye kitabına göz gezdirdim. Bu kitapta kelam, fıkıh ve tasavvuf bilgilerini buldum. Hemen burada bir parantez açacak olursak, akaid, fıkıh ve tasavvuf ilimlerini öğrenmek, akil, bali, erkek, kadın her Müslümana farz-ı ayındır. Diğer beş yüksek dini ilim var. Tefsir ve usulü, hadis ve usulü ve fıkıh usulü. Bunları öğrenmesi farz-ı kifaye. Yine bunların anlaşılmasında yardımcı olan e, alet ilimleri var. Ulûm-u iptidaiye denilen. Onların on iki adet öğrenilmesi de farz-ı kifayedir. Bu ilimlerin öğrenilmesinde yardımcı olan akli ilimler var. Onlar da farz-ı kifayedir. Ama üç ilim, akaid, fıkıh ve tasavvuf, yani ahlak ilimleri her Müslümana akil olsun, bali olsun, akil bali olan erkek olsun, kadın olsun, her Müslümana farz-ı ayın olan ilimler. İşte bu kitapta kelam, fıkıh ve tasavvuf bilgilerini buldum. Bunların hepsinin bilgilerin nübüvvet kaynağından almış olanların kitaplarından toplanmış olduğunu gördüm. Bu kitapta Ehl-i Sünnet ve Cemaat itikadına uygun olmayan hiçbir bilgi, hiçbir söz yoktur. Ey temiz gençler, dini ve milli bilgilerinizi bu latif, benzeri bulunmayan, belki de ileride bir benzeri yazılamayacak olan bu kitaptan alınız. Allahu Teala Hüseyin Hilmi Efendi'ye de, Hocası Seyyid Ahmet Mekki Efendi'ye de, onun pederi alileri, hocamızın esas büyük hocası Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretlerine de cennette en yüksek makamları lütfetsin. Hepsinin himmet, teveccüh ve tasarruflarını da bizlere refik eylesin.